Selamlar güzel dostlarım, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Size sıfırdan yeni bir seri başlatmıştık ve iki tane temel olarak bir öğe göstermiştik. Destek ve dirençleri nasıl kanal oluşturabileceğimizi göstermiştik. Bir de likitasyon haritalarından bahsetmiştik arkadaşlar. Şimdi bugün bu ikisini kullanıp ortaya bir tane de yeni bir üçüncü dalga ekleyeceğiz arkadaşlar. Bakalım bu ne olacak? Bu göstergeler içerisinde hep beraber gelin izleyelim. Bu kamera açısı iyi olmuştur diye düşünüyorum. Eskisi biraz kötüydü, o yüzden yeniledik. Şimdi arkadaşlar ana gösterge olarak Bitcoin'e göstermek istiyorum bunu. Bitcoin zaten herkesin bilindiği, bizim devamlı giriş çıkış yaptığımız, yüksek miktarlarda paralar kazanıp ufak miktarlarda paralar <laughs> kaybettiğimiz vesaire vesaire. Şimdi gelelim şöyle bir Bitcoin ne yaptı, neler yapabilir, bu boğa gerçekten başladı mı yoksa başlamadı mı? Bunları göstereceğiz sizlere aslında. Biz ne yapmıştık ilk başta? Bir trend çizgisi oluşturmuştuk değil mi arkadaşlar? Hani şuraya şöyle bir baktığınızda burası güzel bir yatay bir çizgi demiştik. Şimdi şöyle dört saatliğe bakıp fiyatın manipülasyonlar sonucu, yani haberler sonucu yükseldikten sonraki düzleme bakıyoruz. Burada fazla bir girdi çıktı yok arkadaşlar. Kaç günlük bir süreçten bahsediyoruz? üç günlük bir süreçten bahsediyoruz arkadaşlar burada. Şimdi üç günlük süreçte nasıl bir düzlem olmuş arkadaşlar? Bir bayrak flaması değil mi? Bugün yani bayrak flaması ne? Bunu öğreneceğiz arkadaşlar. Size hemen şöyle bayrak flama formasyonu. Zaten flama ve bayrak aynı şey arkadaşlar. Flama formasyonu derseniz de gene aynı sonuca ulaşmış olursunuz. Şimdi burada nasıl bir yönerge izleyeceğiz? Ona bakacağım. Nasıl gelmiş arkadaşlar? Aşağıdan gelmiş değil mi? Aşağıdan yukarıya doğru gelmiş. Ne yaptı? Bir zikzak çizmeye başladı böyle. Ne olacak? Yukarı yönlü çıkacak. Şimdi şuradaki görsellerden bir tane görseli sağ tarafa oturtturacağım ben. Hangisi daha güzel olur? Şu mesela güzel gibi. Şimdi arkadaşlar bayrak flamasını burada görebilirsiniz. Ayrıyetten burada farklı bir e, olay da var. Ama bu da gene bayrağa bir nebze benziyor. Üçgen formasyonu denilen arkadaşlar iki tane yatay paralel kanalın içerisinde üçgen formasyonu oluşuyor. Bu üçgen formasyonu da göstereceğim sizlere. Ama ilk önce bayrak tarafından gidelim. Bakın arkadaşlar şimdi bayrak tarafında ne yapmış? Ne diyor? Alttan gelen büyük bir ivme olması gerekiyor diyor. Alttan gelen büyük bir ivme var mı? Var. Sonra ne yapması gerekiyor? İçeride zikzak çizip yukarıdaki düşen temasa vurup oradan yükselmesi gerekiyor değil mi? E, oluşum bu şekilde gidiyor mu? Evet, bir nebze oluşum bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Bakın şuradan şöyle yaptığınızda, hatta şöyle ışın atarsam daha net gözükür. Bak ışın atayım sizlere.
Yani bizim kırılım noktamız neresi arkadaşlar? otuz dört bin dokuz yüz yirmi üç. Burası bizim tepe noktamız olarak varsayacağız. Hatta şunlar çok karıştığı için şunu şöyle bir mavi ve kesik çizgi olarak yapıyorum arkadaşlar. Ne oldu? Bakın bir fa-, bayrak oluşmaya başlamış değil mi ufaktan? Ufaktan bir bayrak oluşmaya başlamış. Bizim tepe noktalarımız nereleri? Şu iki nokta arkadaşlar. Tepe noktamız. Bunu kırmızı yapıyorum. Bunu da kırmızı yapıyorum. Orta alanda bizim yükseleceğimiz. Şimdi şunları kaldırıyorum. Şunu siliyorum. Ne oldu? Bizim burasını kırmamız lazım ki yükselişimiz devam etsin. Bayrak formasyonunda bu şekilde işleme girebiliriz. Yani buradan bir long pozisyon açıp veya bakın ne, ne göstermiştik daha demin şu şekilde. Yani şurası da bizim aslında gene long pozisyonuna giriş için güzel bir nokta oluyor arkadaşlar. Yani bugün saat on bir civarında kaça kadar düşmüş? otuz üç bin dokuz yüz kırk bir, yani otuz dört bin noktasından güzel bir long pozisyon açılabilirdi. Biz bu trend çizgilerini devamlı takip etmek zorundayız arkadaşlar. Bir işleme girerken biz bu trend çizgilerinin ne yapması gerektiğini her zaman görmemiz gerekiyor. Piyasada haberlere bakmadan işlemlere girerseniz devamlı eksi yazabilir. Haber takibi burada en önemli olan şey. Haber takibi için de birçok farklı haber sitelerini takip etmenize gerek yok. Telegram adresine gelerek yedi yirmi dört sizlere haber takibi zaten yapıyoruz. Şimdi dostlarım şunu söylemek istiyorum. Haber takibi yapmadan mesela Powell'ın konuşması sırasında siz long veya short denerseniz yüzde yüz batarsınız. Neden? Çünkü sen diyorsun ki aa benim noktama geldi, ben buradan long gireyim. Bir dur, sakin ol. Powell'ın konuşması manipülasyon demek. Manipülasyonlarda ne oluyordu? Böyle fitiller oluyor arkadaşlar. Yani bunlar sizi likit etmeye yönelik fitiller demektir. O yüzden şimdi geliyorsunuz, bir sakin oluyorsunuz. Burada bir bakıyorsunuz neler olabilir, neler çıkabilir diyerekten. Long pozisyon için giriş noktamız burasını belirledik değil mi? Stop noktamız da burası. Siz yüksek X girerseniz arkadaşlar yüzde yirmi stop kısmınızı devamlı tutun. Fazla düşürmeyin o stop kısmını. Şimdi flag'da şu şekilde oluşuyor arkadaşlar. Yükseldiği kadar bak mesela alttan gelmiş. Keskin fiyat artışı direkt burası. Bakın keskin fiyat artışı burası. Direktle aynı yükselişteki fiyat artışı. Yani şuradaki fiyat artışının aynısı arkadaşlar şu hemen şöyle mavi kırılımdan sonra oluşacak. Yani burası da neresi? kırk bin noktalarına kadar gitmesini bekliyorum mesela Bitcoin'in. Değil mi? kırk bin noktasına kadar bir yükseliş bekliyorum arkadaşlar.
Şimdi sizlere ne öğrettim bugün? Flag. Flag'da nasıl bir yol izlememiz gerekiyormuş? otuz üç bin dokuz yüz noktasına geldiğinde stoplu bir şekilde long pozisyonu açıp kırk bini bekleyebilirmişiz. Bakın bu birinci bir bayrak formasyonuydu. Şimdi peki ne göstereceğiz sizlere? Üçgen formasyonunu arkadaşlar. Hemen onu da şöyle bir sağ tarafa resim olarak koymak istiyorum. Sağ tarafımıza gene resmimizi koyduk. Şimdi farklı bir Bitcoin grafiği açmak istiyorum. Bu neydi? O K E X'ti arkadaşlar. Şimdi ben hemen şuradan bir M E X C'ye tıklamak istiyorum. Üü, M E X C'de neler varmış bizim? Oo, ne dirençler ne destekler çekmişiz zamanında. Gerçekten de güzel destek ve dirençler çekmişiz ki güzel çalışmış. Görüyorum yani. Hepsine te- teması var. Yani şimdi bunlar diyorlar ki e, hepsine yazmışsın zaten hepsi tutar diyorlar ama böyle olmuyor işte arkadaşlar. Bunları çizimleri kaldıralım. Şimdi şuraya gelelim. dört saatlik grafiğimizi açalım. Değil mi? dört saatlik grafiği açtık. Biz burayla ilgileniyoruz şu anda. Nasıl bir üçgen formasyonu var burada? Şuradan geliyoruz. Neredeydi? Bir üçgeni bulayım ben. Heh, üçgen formasyonu. Bakın şu bitiş ile burası arkadaşlar bizim başlangıç noktamız. Hatta şöyle ben bir keskin çekeyim onları. Heh. Şöyle. Nasıl bir üçgen oluştu arkadaşlar? Yükselen üçgen değil mi bu? Bakın sağ tarafta zaten var. Şöyle bakıyoruz ve yükselen üçgen. Yükselen üçgende neler oluyormuş peki? Hemen dikkatlice izleyelim. Bir price action'ları bir gene şey price action demiyorum ama destek ve dirençlerimizi tekrardan şuraya konduralım arkadaşlar. Yani yatay çizgimiz. Hatta şunları şöyle bile çekebiliriz ki net olsun diye. Yani bu yükselen bir üçgen. Çünkü bu tarafa doğru daha fazla eğimi var arkadaşlar. O yüzden bu yükselen üçgen gibi duruyor. Alçalan üçgen değil. E, simetrik üçgene de benziyor. Ama yükselen üçgene daha yakınmış gibi gözüküyor arkadaşlar. Zaten ikisi de ikisi de yükselişi veriyor bizlere. Şimdi ne yaptık? Gelin tekrardan. Bak. Aşağıdan geldik değil mi? Bakın aşağıdan geldik. Şöyle tepeye bir kere dokunduk. Aşağıya dokunduk. Yukarı dokunup bakın yukarı dokunup böyle daraldıktan sonra yükselmesini bekleyebiliriz. Peki ne kadar yükselmesini bekleyeceğiz? Tekrardan burada yaptığı kadar arkadaşlar. Peki burada ne kadar yapmış? Hemen ona da bir inceleyelim. Şu iki kanalın ortasına getirip bunu son kanalımızın tam bu noktaya arkadaşlar. Tam değecek noktaya. Burada da otuz altı bin noktası gözüküyor. Yani bizim yukarı yönlü bir yükselişimiz olmasını bekliyoruz arkadaşlar. Bunları haberlere katmıyoruz. Bakın burada hiçbir haber yok. Bakın bazı dostlarımız diyor ki e, bu kadar bilgiliysen neden yapmıyorsun? Yapıyoruz arkadaşlar. Yapıyoruz ki paralar kazanıyoruz.
Şimdi burada haberlerin hiçbiri yok arkadaşlar. Burada sadece temel analizler ile yükselmeye çalışıyoruz. Şimdi likitasyon fiyatlarına daha bakmadık. Destek dirençleri zaten gene koyduk buraya. Ama biz neye bakmadık arkadaşlar? Likitasyon fiyatlarına bakmadık. Likitasyon fiyatları bizlerin neleri gösterecek peki? Neden bakmak istemedim biliyor musunuz? Çünkü ilk önce ne hangi formasyonlar var, neleri kullanabiliriz? Bunlara bir bakmak istedim. Abi burada ne var? Bir bayrak gördük. Değil mi? Bayrağı oluşturduk beraber. Sonra ne gördük? Bir de üçgen formasyonu gördük. E onu da oluşturduk burada. Şimdi ne kaldı? Likitasyon fiyatları kaldı arkadaşlar. Hemen gelin size ikinci videoda öğrettiğim likitasyon fiyatlarına bakalım. Şimdi B T C geldik ve bakıyoruz. Hatta bir yıl, bir yıl var mı? Bir yıl var mı? Bir yıllık likitasyonlarda şu anda likitasyon gözükmüyor. En fazla likitasyon otuz bindeymiş. on beş binlik o da onu da almış zaten. on iki saatliğe bakalım. Kısa vade bakalım arkadaşlar. Kısa vadede bakın aşağılarda bir otuz dört bin dört yüzlerde likitasyon gözükmüş. Sonra nelerde kalmış arkadaşlar? Çok cüzi miktarlarda, bakın çok cüzi miktarlarda otuz üç bin dokuz yüz on iki ve otuz üç bin sekiz yüz elli dokuz kalmış. Binance için konuşuyoruz. Şimdi yukarı bakıyoruz ve otuz beş bin yüzde güzel bir likitasyon var. Ve kaç binlik? Tam tamına on üç milyon dolarlık bir likitasyon var arkadaşlar. E ne demek oluyor bu? Yani kripto para yukarı yönlü bir hareket edecek. Neden? Oradaki likitasyonu alması gerekiyor. Fazla likitasyonu detaylı anlatmayacağım çünkü videoda çok detaylı bahsetmiştim. Şimdi bu likitasyonu alması gerekiyor. Neresini gösteriyor? otuz beş bin yüz. Yani kısa vadede B T C'ye bir long işlem açsak arkadaşlar. Şunu şöyle bir şurada bir işaretleyeyim. Şunu otuz beş bin yüz diyeyim. Yanlış yazdık. yüz. Çizgimiz de yeşil. Kesik. Tamam. Tamam diyoruz. Şimdi otuz beş bin yüze gelebilir mi? Evet gelebilir. Bakın şimdi buradan bir long pozisyon girersek arkadaşlar biz otuz beş bin yüz için bekleyebiliriz. Stop kısmımızda çok fazla değil arkadaşlar. Hemen bir önceki fitile bir stop atabilirsiniz. Hiç sorun değil arkadaşlar. Çünkü buranın kırılımı sonucunda aşağı yönlü hareketi gelebilir. Nasıl? Alçalan üçgendeki gibi. Çünkü ters bir haberde stop koymazsak eksiler alır başını gider arkadaşlar. O yüzden stop muhakkak koymamız gerekiyor. Ne oldu? Biz buradan bir long pozisyon açarsak yukarı yönlü otuz beş bin yüz için arkadaşlar yüzde kaçlık bir kazanç veriyormuş? Hemen şöyle otuz beş bin yüz diyoruz. Yüzde üç nokta sıfır altı arkadaşlar. Güzel bir orandır bu. Gireceğiniz işleme göre değişebilir. Kaç x'e gireceksiniz? Atıyorum on x'e girersen yüzde otuz kazanırsın. yirmi x'e girersen yüzde altmış kazanırsın. otuz x'e girersen yüzde doksan kazanırsın. Gibi gibi gider arkadaşlar bu. Tabii ki e, stopunuz da ona göre yüzde yirmiye doğru yukarı doğru çıkar arkadaşlar.
Yani yüz x girerseniz stopunuz neresi olacak sizlere söyleyeyim. Şuradan bakayım ayarlayabiliyor muyum? Yok. yüzde on şeklinde olacak. sıfır nokta on. O da otuz dört bin yirmi iki. Yapar mı? Muhakkak yapma olasılığı da var. Neden? Çünkü otuz üç nokta sekiz yüz ellilerde arkadaşlar bir stop kısmımız var. Bak otuz üç sekiz yüz elli diyor değil mi? Bak otuz üç sekiz yüz elli. Ben o zaman otuz üç yedi yüze bir stop atarım arkadaşlar. yirmi x ile girerseniz de yüzde yirmi zarar etmiş olursunuz. yüzde altmış kar yüzde yirmi zarar oranıyla devam edebilirsiniz. Yani bu şekilde işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Bugün ne öğrendik arkadaşlar? İki tane formasyon. Bayrak formasyonu ve üçgen formasyonu. Üçgen formasyonun üç tane çeşidi vardı. Simetrik, yükselen ve alçalan olarak şekilde gidiyor. Simetrik ve yükselen iki taraflı yükseliş bize veriyor. Ama alçalan da arkadaşlar son dipten itibaren büyük bir düşüş bekleyebiliriz. Şimdi biz likitasyon seviyelerine baktığımızda da otuz beş bin yüzde güçlü bir likitasyon olduğunu görüyoruz. otuz beş bin yüzü alması için minimum otuz beş bin iki yüz ile otuz beş bin üç yüz arasına kadar bir fitil atmasını bekleyebilirsiniz. Çünkü o likitasyon aldıktan sonra bir fitil daha alır oraya ve otuz beş bin iki yüz otuz beş bin üç yüz gelmesi olası olur. Ama aşağıda ne vardı arkadaşlar? otuz üç bin sekiz yüz. O yüzden ben otuz üç bin yedi yüz elliye stop attım. Neden? Daha deminki dediğim gibi yukarı çıktığında aşağısı da muhakkak olacaktır. Bayrakta neyi gördük peki arkadaşlar? İki tane bayrak seçeneğimiz vardı. Yükseldiği kadar düşecek veya yükseldiği kadar bir kırılım yapıp böyle zikzak çizecek arkadaşlar. Ondan sonra yükseldiği kadar yükselecekti. Yani bizim iki tane noktamız var. otuz altı bin ile kırk bin noktası var arkadaşlar. Bu noktaların gelmesi de olası. Çünkü haberler iyi yönlü gitmeye başladı. Ufaktan spot alımlarını zaten yapmıştık. Tekrardan yapacağız. Ve sizlere altcoin sepeti de yapacağız yakında. Bunları da takipte kalarak öğrenebilirsiniz dostlarım. Bugünlük bu kadardı. Allah'a emanet olun. Bay bay.